Gündem Özel'den herkese merhabalar değerli E T V izleyicileri. Yeni bir programla karşınızdayız. Biliyorsunuz ki on beş Temmuz gecesi Türkiye'de darbe girişimi yaşandı ve bu girişiminin ardından da Türkiye o günden, o tarihten itibaren hareketli günler ve geceler geçirmeye devam ediyor. Hem Manisa'da hem Türkiye genelinde insanlar hala sokaklarda. E, bu duruma, bu durumu biz de zaman zaman e, E T V ekranlarında konuklarımızla birlikte değerlendirmeye çalıştık. Bugün yine aynı şeyi değerlendireceğiz. Konuğumuz da Cumhuriyet Halk Partisi'nden yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beşinci dönem, dönem milletvekili adayı Abdullah Saka olacak. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum sizlere.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, hoş geldiniz tekrar. Ee, bu konuyu sizinle de değerlendirmek istedik. Siyasetin içerisinde yer alan bir isimsiniz. Ee, öncelikle sizi tanıyalım.
Evet, ben bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. Liseyi e, bitirdikten sonra Kara Harp Okulu'na girdim bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında.
Hı hı.
Orada üç yıl öğrenim gördüm. Sonra bir on iki Eylül darbecileri, şimdiki darbeciler nasıl bizler vatan haini görüyorsak, o zamanın da aslında Kenan Evren ne yazık ki vatan hainiydi.
Hı hı.
Ama o dönemde darbeyi kazandılar, yaptılar, başardılar, kahraman oldular.
Evet.
Ama her darbeci mutlaka darbenin sonunda kaybediyor. O gün yüzde doksan iki ile seçilen Kenan Evren Cumhurbaşkanı olarak ve anayasasını kabul ettiren Kenan Evren'in cenazesinde sadece yetmiş tane asker zoraki törenle kaldırdı.
Evet.
Bir tek sivil halk yoktu arkasında.
Hı hı.
Bu bir zamanlar Manisa'mızın medar iftarı gözüküyordu ama aslında yüz karasıydı. Yani darbeciler her dönemde kaybediyorlar. İşte o dönemde de biz darbecilerin karşısında olduğumuz için üçüncü sınıfta o uygulanan bize mobbingler, baskılar sonucu ve en sonunda da bin altı yüz elli gerçek Atatürkçü yurtsever subay Ankara'da önce İstihbarat ve Dil Okulu'nda orada baskılar, işkenceler, E, bizim zorlu bir ifademiz, ifadelerimiz alındı. Okuldan ilişiğimiz kesildi. O Ankara'da bombalanan bina var, e, Emniyet Genel Müdürlüğü binası. Onun altıncı katında yine sorgular, işkenceler.
Hı hı.
Ardından Mamak cezaevinde kafeste kalmak ve arkasından oradaki C tipi koğuşta e, kaldığımız ve Sıkı Yönetim Mahkemesi'nde yargılanıp beraat ettiğimiz bir dönem. Ve akabinde o dönemde askerin bu kadar popüler olduğu bir dönemde bizler yeniden e, er olarak askere alındık. Yani üç yıl giydiğim o harbi üniforması, subay üniforması, subay namzeti üniforması üzerimizden soyulduktan sonra sakıncalı piyade eri olarak askerlik yaptık ve bize o dönemde, ben bir köy çocuğuyum, tütüncü bir ailenin çocuğu.
Hı hı.
Babam geçmişte bir sıfır bir traktör parasını satarak tazminat olarak okula ödemişti. Üniversite haklarımız bir ara elimizden alınmıştı. Fakat orada bir tarih koydular. Biz o tarihin gerisinde kaldığımız için yeniden ben üniversite bitirdim. Soma'da mali müşavirlik yapıyorum. Ee, bu ülkemi sevmem için illa benim subay olmam gerekmiyordu. Aslında biz gerçek ülke sevgisini veya bu ülkenin e, uğruna, milletin uğruna, bu vatanın bayrağın uğruna ölümü de aslında gerçek anlamda Harbiye'den öğrendik. O ruhu, harbiyelilik ruhunu orada iyi öğrenmiştik bir subay namzeti olarak.
Hı hı.
Ama ne yazık ki o on iki Eylül darbecileri bizim o ülkemize olan bu hizmet etme aşkını içimizden çabuk aldılar. Ben daha sonra üniversite bitirip Soma'da mali müşavirliğe başladım ve ileri yıllarda e, benim ülkeme yine birikimlerimle, tecrübelerimle hizmet etmem lazım, tahsilimle diyerek e, mali müşavirlik yaparken mesleğimle birlikte siyasetin içerisine girdim. Kendime en yakın bulduğum bin dokuz yüz seksen dokuz yılından bu yana da aktif siyasetin içerisindeyim. on bir yıl Soma'da Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlığı yaptım ve iki bin ikiden bu yana da her seçim döneminde Manisa'da milletvekili adayı olarak her ne kadar seçilecek sırada olmasam da her dönemde milletvekili adayı olarak Manisa'nın ilk dokuz veya on kişisi içerisinde oldum ve partimin başarısı için, demokrasi için bütün mücadele verdim. Manisa'nın girmedik, köyü konuşmadığım, kahvesi sıkmadığım eli yoktur neredeyse. Yani bir mücadele içinde olduk. Bunu e, söylemekteki asıl amacım demokrasiyi yaşatmak adına bir e, mücadele içerisinde olduk.
Evet.
Evliyim, e, iki çocukluyum, kızım doktor, oğlum da hukuk fakültesini bitirdi.
Allah bağışlasın. Hı hı.
O da avukat adayı inşallah.
Hı hı.
E, işte böyle bir darbe mağduruyuz. on iki Eylül'de de ordudan atıldık. Bugünlerde böyle bir olumsuzluklar yaşıyoruz.
Peki şimdi az önce bahsettiniz Harp Okulu'ndan atıldım diye bin dokuz yüz seksen darbesinde. Ben de e, hemen size şunu yöneltmek istiyorum. Harp Okulu'ndan atılmış birey olarak ve siyasetçi olarak on beş Temmuz gecesi yaşananları ve o, o on beş Temmuz'un ardındaki süreçte yaşananları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. on beş Temmuz gecesinde yaşanan darbe girişimini öncelikle kınıyorum.
Hı hı.
Bu ülkemize, cumhuriyetimize, demokrasimize yapılmış çok ağır bir darbedir.
Milletimizin özgürlüklerinin elinden alınmasıyla ilgili yapılmış bir darbedir. Ama tabii bunun gelişi tabii bizim okuldan atılış tarihimize yansıyor. Biz bin altı yüz elli kişiyle o dönemde ordudan atıldık. O dönemde o atılanlar kahramandı ama şimdi vatan haini, aynı bunlar gibi aslında.
Evet.
Onların da o dönemi sorgulanması lazım. Bütün darbe dönemleri eğer sorgulanmazsa biz gerçek demokrasiyi yakalayamayız veya bir daha darbe zemini olacak bu koşulları bu ülkeden kaldırmak zorundayız. Eğer bir ülkede demokrasi yoksa her darbe döneminde veya sen eğer demokrasinin koşullarını güçlü kılmazsan ve darbe yapacakların o zeminini kuvvetlendirirsen o zaman akşam yatar, sabah kalkar yine birileri beş yıl sonra, on yıl sonra tekrar yine bir darbe girişiminde bulunur.
Bundan cesaret alırlar, yani boşluktan yararlanma.
Evet, şimdi ama bunun zemini işte o yıllarda başladı.
Hı hı.
Bizler o dönemde bin altı yüz elli gerçek Atatürkçü yurtsever subay ordudan atıldık.
Evet.
Biz, ben harp okuluna girerken o zaman ben yazılı sınavlarını kazanarak girdik. Hı hı. Arkasından beden eğitimi mülakata tabi tutulduk. Ee, ve arkasından e, sağlıkla ilgili bizim bütün oradaki heyetlerden geçerek e, daha sonra da arkamızdan yapılan bir güvenlik soruşturmasında bizim ailemizin ya da çevremizdeki insanların işte herhangi bir ülkenin aleyhine veya böyle yüz kızartıcı suçların içerisinde bulunmayan insanlar olduğumuz tespit edildikten sonra güvenlik soruşturmasından sonra harp okuluna girmiştik. İşte bizden sonra o harp okullarındaki kriterler değişti. Bir bakıyoruz genellikle dini kriterlerdeki ağırlığı olan insanlar, öğrenciler okullara alınmaya başlandı.
Evet.
İşte ışık evlerinde bugünlerde itirafları duyuyoruz. Işık evlerinde yetişen çocuklara bir şekilde sınav soruları akşamdan veriliyor.
Evet.
Yani o da ne demek bu? Sınav soruları çalınarak veriliyor.
Evet.
O zaman başarı kriteri gitmiş. Arkasından beden eğitimi mülakat kısmı. Ardından sağlıkla ilgili bak Gülhane Asgari Tıp Akademisi'nde kaç tane e, tıp profesörü şu anda görevden el çektirildiler, tutuklandılar.
Evet.
Yani Gülhane Asgari Tıp Akademisi'nin sağlıkla ilgili heyet raporu alacaksın. Gidiyorsun çürük adama orada sağlam raporu verip onu harp okuluna alıyorlar.
Yani yolsuzluk aslında her şeyin içine karışmış diyebiliriz o zaman.
Evet, yani tabii arkasından güvenlik soruşturması kısmına geliyor. Güvenlik soruşturmasını yapan da emniyetin içerisindeki polis, cemaatçi polis yapısı.
Evet.
Onlar buradan e, cemaat referansından e, onay alarak senin hakkında verecekleri rapora göre harp okuluna öğrenciler girmeye başladı. Tabii bunun orada e, bunun araştırmasını yapanlar kimlerdi? E, daha sonraki yıllarda bir baktık bu ordu içerisine sızmalarla dini kriterlerdeki biz tabii bunun ne kadarının cemaat ne kadarının başka e, tarikatlara mensup olduklarını bilemiyoruz. Ama bizden sonra e, orduya e, bu öğrenci kriterlerini alan kişilerin mülakat komisyon başkanlıkları, okul kurmay başkanlıkları, okul e, Öğretim Kurulu Başkanlıkları, daha sonra adına dekanlık dediler. Askeri okullar, teknik okullar komutanlığı, harp okulları, deniz, kara, hava, harp okullarının komutanları ve e, lise kısmında Kuleli Işıklar ve Maltepe Askeri Liselerinin komutanları ve öğretim subaylarının tümü bu yapıdan oluşmuş. Ve bu yapıdan oluşan insanlar hasbelkader bir şekilde başarılarıyla oraya girmiş diğer öğrencilerin üzerine değişik mobbingler uygulamışlar. Onlar sırf ordudan atılsın, bu ordu cemaat yapısıyla kuvvetlendirilsin diye. Biz bunun e, çok yakın zaman içerisinde şeylerini duyduk hep böyle olumsuz yansımalarını. Tabii biz de kendimiz yaşamıştık. Ben ordudan atılacağımız bizim on iki Eylül darbesinde bu darbeci Kenan Evren tarafından bin altı yüz elli kişinin atılacağımız zaman biz çok değişik muamelelere tabi tutulduk. Mesela bir arkadaşımızın babası ziyarete gelmiş. O zaman cep telefonu yok, arkadaşı bulamıyoruz. Bir pazar günü saat on birde Nizamiye'ye gelen bir arkadaşımızın babasını aldık. Çarşıya çıkmış bir arkadaşımızı Kızılay bölgesinde arayacağız. Bir kafelere gidiyoruz. Hı hı. Vay efendim sen şu kafenin önünden geçtin, içine girdin ve arkadaşımızı bakmak için gidiyoruz. Bize yedi gün oda hapsi. Ayakkabının üzerinde toz var, üç gün oda hapsi. Veya işte e, dolabındaki elbise naylonunun üzeri kırışık, üç gün oda hapsi. Biz bu tip muamelelere maruz kaldık. Veya askeri e, bizim Menteş kampında, bu Çeşme altında Urla'da e, bizim bir askeri kampımız vardı. O kampta çok değişik muamelelere, yani bizim tamamen e, ayağımızda mayo var, denize gidiyoruz eğitimden sonra. Denize giderken o dönem subayın bizi yere yatırıp e, vücudumuz şey bir şekilde alçak sürünme yaptırıp çenelerimizden, vücudumuzdan, dizlerimizden, dirseklerimizin her tarafımızın kanadığı bir e, ortamdan bunu yarım saat bizi yerde süründürüp o halde gidip beş dakika sonra da tuzlu suyun, deniz suyunun içerisine sokup çıkarttığında oradaki acının şiddetini siz tahmin edin. Her tarafımızın.
Yani ben şunu anladım, eğitim adı altında sanki bir işkence, eziyet görmüşsünüz.
Evet, bunları bütün öğrenciler yaşadılar.
Evet.
Tabii şimdi bu darbe döneminde ben o gün gece yaşananları şiddetle kınıyorum. Bütün darbeciler yargılansınlar, cezalarını neyse çeksinler. Bu on iki Eylül darbecileri de, şimdiki darbeciler de, yani hepsi yirmi sekiz Şubat sürecindekiler de, kim bu ülkede hem askeri hem sivil darbe yapmaya ve demokrasiyi rafa kaldırmaya kim varsa onların hepsinin cezalandırılmasını istiyoruz. Ee, ve bu darbe dönemlerinde yaşanan bütün olumsuzlukları ben yaşadığım için bu dönemde tabii çok olumsuzluklar e, yaşanacaktır ama bunların tedbiri alınması konusunda hükümet bir OHAL ilan etti. üç ay süreyle belki uzatırlar veya daha kısa zamanda çekerler. Hükümet de bizim de Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuyla ilgili çekincelerini dile getirdiler. O halin e, demokrasi için bir e, ayıp olduğunu. Ama böyle bir e, hal ilan edildi.
Burada da bu e, şimdi dün cemaat olan, cemaatin beslenmesine de biraz ne yazık ki iktidar partisinde bu konuyla ilgili biz Cumhuriyet Halk Partililer olarak e, bu cemaatin geçmişte çok tehlikeli bir yapı olduğunu ve bu oluşumun sadece ordu içerisinde biz bunları görüyorduk. Ordu içerisinde değil, yargıda, eğitimde, sağlıkta, bütün bürokrasinin her tarafında güçlenerek e, böyle örgütlendiklerini ve bir gün Türkiye için tehlikeli olabileceklerini biz söylüyorduk Cumhuriyet Halk Partisi olarak her fırsatta. İktidar Partisi o zaman bunlara çok değişik adlar altında söylüyorlardı. Ama ne yazık ki bugün iktidar partisinin geçmişteki yönetici pozisyonunda olan bakanlık yapmış insanları bile bunun itirafı noktasına geldiler. Biz ahmakmışız dediler. İnşallah bunlar bir gün tamamen açığa çıkar. Yani ben keşke iktidar partisi onlarla kol kola geçmişte mesafeli, kol kola olmasaydı, mesafeli olsaydı, onların bu tipteki yuvalanmasına veya örgütlenmesine bu kadar imkan sunmasaydı, devlet desteği olmasaydı.
Hı hı.
Ben mesela Soma'da e, onların eğitim birlik okulları vardı, bir şey, özel birlik okulu. Bunun arkasından orada bir dershaneleri falan vardı. İki tane çocuk okuttum. Hiçbirini o okulların içerisine sokmadım. Kendim yıllarca ilçe başkanlığım süresi içerisinde bana değişik davetler geldi. O dönemin kaymakamları, valileri, belediye başkanları kim varsa bunların faaliyetlerine onore ediyorlardı. Ben bir kere bile gitmedim. Hatta şunlara kendilerine şunu söyledim. Sizin iş yerlerinizdeki Atatürk resimleri ya da e, okullarınızdaki, eğitim yuvalarınızdaki Atatürk resimleri bile teftişlik demiştim. Nitekim yani bunlar rejim düşmanı, cumhuriyet düşmanı olduklarını biz geçmişte biliyorduk.
Evet.
E, şimdi de böyle bir olay yaşandı. Şimdi terör örgütü oldu onlar açısından. E, ama burada bir sapla samanı birbirinden karıştırmak lazım. Milletimiz bu darbeye diye direndi. O gün gece halk sokaklara döküldü. Ben ilk gece, o gece on beş Temmuz gecesi darbeden çok acı çekmiş bir insan olarak evimde televizyonların başında adeta dilim tutuldu. Yani aman olmasın bu darbe, aman başarısız olsunlar diye.
Yani halkın demokrasiye sahip çıktığına siz de katılıyorsunuz.
Evet, halkın tabi tabi halkın demokrasiye sokaklara çıkmış olması, demokrasiye sahip çıkmış olması ve o tankların üzerine çıkmış olması çok memnuniyet verici bir şey.
Evet.
Artık bundan sonra halkımız darbe istemiyor.
Evet.
Halkımız demokrasi istiyor. Kendi yöneteceği insanlarını.
Millet çok baskın geldi.
Evet, aynı şekilde tabi tabi.
Yani çok güçlü geldi. Neden? Çünkü kenetlendi.
Tabii yani biz büyük bir memnuniyet duyduk daha sonra bu darbe girişiminin başarısız olmasından, ama televizyonlarda gördüklerimiz, ben ilk kez Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, yani bunlara asker denilemez. Asker bizim, biz askeri çok seviyoruz. Ben askerlikten ayrıldım, e, atıldık oradan ama ben halen e, askerimizi çok seviyorum.
Evet.
Bu ülkemi, milletimi çok seviyorum. Milletine kurşun sıkan ve Gazi Meclis'e e, kurşun sıkan, bomba atan veya Türkiye'deki kurumlara bomba atan bir başka bugüne kadar anlayış darbe yapmadı.
Evet.
Geçmişte de darbeler oldu. E sadece ülkenin yöneticilerini gece yarısından sonra e, gözaltına aldılar.
Hı hı.
Onları kameralarda gösterdiler ama hiçbir yeri bombalamadılar. Hiçbir insanın üzerine kur, vatan, sivil vatandaşın üzerine kurşun sıkmadılar. Kamu binalarını ateşlemediler. Yani öyle bir tehlikeli bir darbeyle karşı karşıya kalmışız ki. Ama bir bakıyorsun bu darbeyi kim yaptı? Fethullah Terör Örgütü. Fethullah denen adam yani bin dokuz yüz yetmişli yıllarda komşu ilimiz İzmir'de vaizlik yapan ilkokul mezunu bir adam.
Hı hı.
Bunun tek başına bunu yapma şansı yok. Bunun arkasında dünyada altmış beş katrilyon serveti olmuş, dünyada bütün ülkelerde hemen hemen örgütlenmiş, okullar açmış, bu kadar büyük bir küresel bir gücün sahibi haline gelmiş. Bu insanın arkasında küresel güç olmadan bu darbe girişiminin Türkiye'ye olması mümkün değil.
Asla.
Yani onları başaramazlar.
Evet. Tabii ki.
Yani o küresel güçler e, Türkiye'nin Orta Doğu'da bizim yeraltı zenginliklerimiz çok zengin. Yerimizin altında petrol, kömür, her türlü doğalgaz, her şey var. Yerimizin üstünde de e, burada biz ne var? Her topraklarına adam diksen adam oluyor.
Doğal zenginliklerimiz var. Evet.
Yani her taraf verimli topraklar, çok güzel coğrafyası.
Evet.
Yani bir tarafta bakıyorsun denize giriyorsun, öbür tarafta dağın tepesinde kar görüyorsun.
Evet.
Yani öyle güzel bir coğrafyada yaşıyoruz. Üzerinde sular akan bir coğrafya. İşte bu coğrafyada nasıl Irak'ı karıştırdılar? Saddam'ın zulmünden Irak halkını özgürleştireceğim, oraya işgal ettiler.
Evet.
Ee, Suriye'yi karıştırdılar. Bir zaman e, İran'ı karıştırdılar. Yani bu coğrafyanın karışması gerekiyor. Sömürecek, bölecek, zayıflatacak ve ondan sonra kendinin e, himayesinde bir böldükten sonra kurduracağı devletlerle burayı e, sömüreceklerdi.
Çünkü çok cazip şu anda dediğiniz gibi hem yerüstü hem yeraltı kaynakları bakımından çok cazip bir bölge.
Evet. Yani biz bunları, evet, evet. Onun için bunları yapmak için küresel güçler bu FETÖ terör örgütünün Türkiye'deki yuvalanmış yapısını harekete geçirerek böyle bir şeye giriştiler. Ama halkımız büyük bir tepki verdi. E, demokrasiye inanan bütün insanlar, siyasi partiler, hiç kimsenin siyaset e, birbirinden görüşleri farklı olan herkes aynı anlayışla demokrasiye hepsi karşı çıktılar. Her yerde bunu halen gözlüyoruz. Herkes de karşı olduğunu, bütün sivil toplum örgütlerinin, halkın, vatandaşın, siyasi partilerin e, ve en sonunda da parti genel başkanlarının genel merkezde e, bir arada olması, geceleri demokrasi nöbetleri tutuyor. Cumhuriyet Halk Partisi pazar günü İstanbul'da Taksim'de büyük bir e, demokrasiyle ilgili bir e, manifesto yayınladı. Oraya bütün halk çok büyük bir katılım sağladı. Siyasi partiler, sivil toplum örgütleri katıldılar. Yani halkın demokrasiye sahip çıktığını görüyoruz. Ben bu darbe girişiminden sonra işte bundan sonraki darbe olanaklarının artık bundan sonra ortadan kaldırılmasını, demokrasinin bu işin içerisinde güçlenerek çıkmasını diliyorum.
Evet. Son olarak peki OHAL kapsamında gözaltına alınanlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet, şimdi tabii bu OHAL her e, böyle darbe döneminde veya darbe girişimi döneminde devletin kendini korumak için veya ülkenin kendini korumak için bu darbecilerden, bu hainlerden kendini korumak için bir takım tedbirleri vardır ve bu işe girişenler, bu işin yardım ve yatakçılığını yapanlar, finans desteğini sağlayanlar veya bu e, kurumların içerisindeki yuvalanmış insanların bir şekilde tespit edilmesi lazım. Bunlar normal demokratik koşullarda biraz da zor olur. Şimdi o bu olağanüstü hal döneminde bunlar e, gerçekleşecek. E, bir takım insanlar gözaltına alınacak. Bazılarının mal varlıklarına el konulacak. Yalnız benim darbe döneminde çok acılar çekmiş bir insan olarak e, bu dönemde yine insanlar gözaltına alınabilirler, tutuklanabilirler ama hiç kimseye kötü muamele yapılmasın. Herkes insan sonuçta, hüküm bile giyseler o insanlara işkence yapılmasın, kötü muamele yapılmasın, insan, insan hakları ihlalleri yapılmasın. Ama neyse suçlarının cezası, herkes her şey açığa çıksın, herkes yargılansınlar. Tüm darbeciler bu ülkede yargılansın. Onlara finans desteği verenler,
Peki idam cezasına o zaman siz olumlu bakanlardan değilsiniz anladığım kadarıyla.
yani evet ben idam cezası artık bu ülke için bir ayıptır. Ee, ama e, bunun değişik cezaları var. Müebbet hapis cezası. Onlarla yargılanabilirler. Şimdi öfkeyle idam cezaları söylenebilir ama yani e, birçok ülkede idam cezası kaldırıldı. E, ben e, idam cezasının bir daha geri gelmemesini diliyorum ama o insanlara da, bu darbe girişimcilerine de artık bir daha darbe yapmamaları konusunda gereken en ağır cezaların verilmesinden yanayım. E, çünkü bir daha böyle sabah akşamdan e, yatıp sabah darbe yapacağım ben diyemez bu ülkede. O koşulları ortadan kaldırsınlar diliyorum.
O cesaret kırılsın.
Evet. Yalnız bu, bu dönemde bir de harp okullarında tabii başka bir olay daha var. Şimdi bir dünya öğrenci var. Bunların içerisinde az sayıda da olsa, az sayıda da olsa e, böyle masum öğrenciler var. Bunların da şu anda çok büyük bir olumsuz bir moral bozukluğu içerisinde. Acaba ne olacağız? Okulundan tamamen mi atılacağız? Bizim okulumuzu mu kapatacaklar? Ne olacak? Şimdi adam hayal etmiş, girmiş. Ben de öyleydim bir zamanlar. Subay olmak için en büyük hayalimdi. Ama olmadı. Yani ben harbiden geçmişte bundan yirmi yıl öncesine kadar bir otuz Ağustos olduğunda teğmen rütbelerinin takıldığı gün mezuniyet töreninde gözlerimden yaş akardı. Yani duygulanırdım.
Evet.
Ama şimdi bu öğrenciler hayal etmişler gençlik yıllarında o ağır muamelelere maruz kalarak ordunun içerisinde asker olmuşlar. Şimdi onlar da kötü bir muameleyle karşı karşıya. Oralarda da biraz sapla samanı birbirinden ayırmak ve orada kötü muamele insanlara etmeden onların mağduriyetlerinin ortadan kaldırılmasını ve on iki Eylül'den bu yana bütün darbelerde mağdur olan kim varsa bizler gibi bilen, E, madem demokratikleşiyorum diyorsun, o zaman darbelerle yüzleşeceksin. Darbe mağdurlarının haklarını iade edeceksin. Onlara itibar iadesi yapacaksın. Onları tekrar darbecilerin mağdur ettiği insanları, demek ki darbeciler yanlış yapmış diyebilecek halk bir daha onlara kimse sahiplenmeyecek. Bunları da bir kere daha e, ben yapılmasında e, fayda görüyorum.
Evet.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz bu değerlendirmelerde bulundunuz, buraya geldiniz.
Ben bir de bu şey daha koyacağım, iki bir saptama daha yapayım.
Buyurun. Tabii buyurun.
Tabii şimdi e, halkımız geceleri demokrasi nöbetine çıkıyorlar genellikle e, birçok yerde, ama bunların bugünlerde biraz böyle e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sanki buluşma yerine dönüştü.
Evet. Hı hı.
Oralarda adeta tam e, iktidar partisinin seçim müzikleri, dobra veya orada o sloganlar. Yani bunun olmaması lazım. Madem demokrasiye hep birlikte sahip çıkacağız, sağcısı, solcusu, bu ülkede devrimcisi kim varsa herkes bir arada sahip çıkacağız. Yani burada o zaman o meydanlarda herkese hitap edecek bir davranış biçiminin sergilenmesi ve ben buradan Vali Bey'e ve ilçelerimizdeki kaymakamlara, belediye başkanlarına ve sivil toplum örgütlerine sesleniyorum. Her il merkezi ve ilçe merkezlerimizde her yerde bir organizasyon yapılmalı. Yani o organizasyonlar bütün siyasi partilerin, bütün anlayışların, herkesin sivil toplum örgütlerinin içine katıldığı ve çok kalabalık bir şekilde yani demokrasi yürüyüşleri gerçekleştirilmeli. Yani Manisa Meydan'da mesela burada ne, nereden başlar? İşte öğretmen evinin içinden, önünden başlar bir yürüyüş. Oradan çıkarsın yukarıya Lal ve parkın önünden komple bir e, yukarı meydan dolaşılır. Yeniden valiliğin önüne gelinir. Çok büyük bir kalabalık bir yürüyüşle bayrakların açıldığı, herkesin e, böyle milli değerlerimizi bizim e, yansıtan marşlarla hep birlikte yürüyebiliriz. Yani bizim birlik beraberliğe ihtiyacımız var. Onun için bir daha bu ülkede darbe ve terörsüz yaşamak için insanlarımızı bir araya buluşturmak zorundayız. Ayrıştırarak bu ülkede bir yere varamayız. Ülkenin gerçekten birliğe, beraberliğe ihtiyacı var. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak darbelerden çok çektik. Yani on iki Eylül'de Genel Başkanımız o dönemin Bülent Ecevitler, Deniz Baykallar hepsi Ankara'da şey tutuklandılar. Sonra Çanakkale'de Zincirbozan'da e, kaldılar. Daha önceki dönemlerde yine yani her darbe döneminde biz acılar gördük. Acılar çektik. Genel başkanlar tutuklandı. Birçok insan işkenceler gördü. Onun için bizler darbeyi kesinlikle istemiyoruz. Darbelere hayır, demokrasiye evet, Cumhuriyete hep birlikte sahip çıkalım. Manisa'mıza birlikte sahip çıkalım. Manisa'daki siyasetçiler de ne olur bu dönemde ayrıştırıcı üsluplar kullanmasınlar. Devleti yöneten bürokrasideki insanlarla birlikte hep beraber bu demokrasi yürüyüşlerini gerçekleştirelim. Birlik beraberliğimizi en güzel şekilde yapalım. Bir daha bu ülkede darbe olmasın, terör olmasın. Aynı zamanda bir kez daha bu darbe girişimi sırasında birçok halkın üzerine ateş açıldı.
Evet.
Vatandaşlarımızın, askerlerimizden ya da polislerimizden ölenler var. Hepsi bu demokrasi şehitlerimize Allah'tan bir kez daha rahmet diliyorum.
Hı hı.
Onları da rahmetle anıyorum. Bir daha inşallah böyle bir karanlık gece ve darbe girişimi yaşamayız diyorum.
İnşallah.
Ben e, beni burada televizyonları başında dinleyen bütün vatandaşlarımıza sevgi ve saygılar sunuyorum.
Evet.
Sizlere de yayın hayatınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz bizler de.
Bizlere de böyle harp okulundan atılmış eski bir e, harbiyeli olarak bu fırsatı, yaşadıklarımızı anlatma fırsatı verdiğiniz için ve daha sonra da o mücadelemiz hiç bitmedi. Ülke sevgimiz yaşadıklarımızdan sonra hiç bitmedi. Ne oldu? Siyaset yaptık, yıllarca mücadele verdik. Birlikte yaşadığım insanlara nasıl refahını daha iyi seviyeye getireyim, onlarla birlikte yaşadığımız sorunları nasıl daha çözebilirim diye ve Cumhuriyetimize, ülkemize sahip çıkmak için hep bir gayret ve çaba içerisinde oldum. Aynı mücadele içerisinde bütün vatandaşlarımızın ülkesine, birliğine, beraberliğine, bayrağına, milletine, e, cumhuriyetine hep beraber sahip çıkması gerekir diye e, bir kez daha buradan vatandaşlarımızdan diliyorum. Onların da bu şekilde davranmalarını dileyerek sizlere de tekrar teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Evet, bizler de çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için, bu değerlendirmeleri yaptığınız için çok sağ olun.
Sağ olun.
Değerli E T V izleyicileri, Gündem Özel'in sonuna geldik. Bir başka programda yeniden karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalın.